Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'ye hoş geldiniz. Bugün Farming Simulator'ın üçüncü bölümündeyiz. En son hatırlıyorsunuz abi, tarlamızı böyle ekmiştik. Değişik değişik yöntemlerle, değişik değişik tasarımlarla <laughs> tarlamızı ekmiştik ve bir adet ilaçlama aracı almıştık. Şunu almıştık abi. Fakat biz bunu birazcık yanlış almışız. Onun için e, ben bu aracı satacağım abi. Bu araçta bir yanlışlık var. Ben şimdi video dışında bir tane kayıt açtım. Parası çok olan bir save açtım. Oraya girdim abi. Orada denedim işte bu ilaçlama olayları falan olmuyor. Ee, bizim şu gübreleme teknolojisinden almamız gerekiyor abi. Şunu alacağız mesela direkt. Ee, şunu bir satın alalım arkadaşlar. Ee, şimdi traktörümüze bineceğiz abi. Bunu satın almaya gideceğiz. Ekinlerin büyümesini açmadım. Ee, ekinler büyüyünce belki doğru dürüst ilaçlayamayabiliriz. Öyle bir olay vardır diye hatırlıyorum. Onun için abi ekinlerin bir e, büyümesini engellemeden, yani e, büyümesini engelleyip <laughs> hızlı bir şekilde ilaçlamamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde de mağazaya gitmemiz lazım. Işınlanma olayı sanırım yok. Mağazaya direkt ışınlanamıyoruz. Işınlanma olmadığı için böyle hızlıca ananı avranı böyle <laughs> hızlıca markete doğru, daha doğrusu mağazaya doğru ilerliyoruz. Evet, evet, çok güzel abi. Nasıl düzelecek bu şimdi? Nasıl düzelteceğiz lan bunu abi? Benden de bu beklenirdi zaten ya. Hadi. Aha da lan düzeltemedik. Hadi hadi. Vallahi düzelttim lan. <laughs> Nasıl oldu bilmiyorum ama düzelttik. Helal olsun bize ya. Gerçekten helal olsun. Hiç uğraşmadık abi. Büyük ihtimal sıfırlama olayı falan da vardır ama biz hiç uğraşmadık abi. Abi hızlı gidelim diye başımıza gelene bak işte. Bunu yapmayın abi. Hızlı gidelim diyorsunuz. Kaza yapıyorsunuz. Ondan sonra <laughs> gene yavaş gidiyorsunuz. Yani çok ama çok saçma. Buradan nereye gideceğiz? Dümdüz gidiyoruz da nereye gideceğiz buradan? Şunun üstünden geçebileceğiz mi? Bak hızlı gitmek için nerelere girdik ya. Doğru dürüst yoldan gitsek hiçbir sıkıntı yoktu. Milletin tarlasını ezmeyelim abi. Yazık, adam ne güzel ekmiş ya. Biz adamın ektiği tarlayı neden ezelim? Bu arada arkadaşlar Gazozcu T V'nin Instagram hesabında takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram Gazozcu T V. Teşekkürler. Bir, bir de e, Gazozcu T V Discord sunucusuna gelirseniz güzel olabilir. Discord sunucusunda da konuşabiliriz. Oyunlar falan oynarız. Takılırız kafamıza göre. Evet abi, sonunda mağazaya geldik. Şunu arkamıza takacağız abi. Ondan sonra paleti alacağız. Bu da buğday paleti böyle kaldı biliyorsunuz. Bu büyük ihtimal tavuklara falan gidiyor abi. Tavuğumuz <laughs> olduğu zaman onu da kullanırız. Yanlışlıkla almıştık. O orada kalmış. Evet şimdi abi P'ye basıyoruz. Buradan buraya geliyoruz paletlere. Dur, palet değildi. Nereydi? Palet değil. Büyük torbalara geliyoruz abi. Burada katı gübreler Big Bang yazıyor. Bunu e, alıyoruz. İsmi sizi yanıltmasın. Ben yanıltmıştı çünkü ilk seferde. Evet, aldık mı abi? Aldık. Süper. Şimdi şunu dolduralım. İlk seferde ismi beni yanıltmıştı. Çünkü bu sıvı gübre diye biliyorum ben.
Katı olunca olmadı. Dolmadı abi galiba. Evet. Bir tane daha alalım biz bundan. Bunu fullleyelim. Bir daha bir daha bunlarla uğraşmayalım. Doldur baba. Ben bu sıvı gübre diye biliyordum. Hala da öyle düşünüyorum. Bu sıvı gübre. Ama katı gübre doluyor. Pek o işi anlamadım. Farming on yedide hiç böyle değildi. Doldur abi, doldur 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 doldur. Tamamdır, artık yeter abi. Şöyle tarlamıza doğru yol alalım. Hemen bunu ilaçlayalım. Daha sonrasında zamanı hızlandıracağım. Ondan sonra da hasat ederiz abi. Bu arada geçen bölüm ben araç kirlendi diye hatırlıyorum abi. Fakat bu bölüm neden böyle geldi araç ben anlamadım. <laughs> Kiri silinmiş gibi. Değişik bir olay olmuş. Büyük ihtimal bug falan oldu. Kir gitmiş abi. Yıkamadım bu arada. Yani yıkama aleti de almadık zaten. O konuda da bir tuhaflık var. Evet gazozcular, tarlamıza yaklaştık. Hatta geldik sayılır. Şimdi abi ilaçlayacağız ve zaman hızlandıracağız. Öyle gelelim gelelim gelelim. Ben kendim ilaçlayacağım artık. Bunu da işçiye <laughs> vermeye gerek yok. Artık yuh yani, şöyle bizim komşunun tarlasını ezelim abi. Şimdi biz kendi tarlamızı ilaçlarken mecbur üstünden geçeceğiz. Ee, bir problem olacak mı o konuda hiçbir bilgim yok. Evet neyse bakalım. Şöyle abi indirelim. Açalım. Haydi bismillah. Evet abi çok güzel. İlaçlıyor mu lan şu an acaba? Oğlum bunun renginin koyu olması lazım. Koyulaşıyor mu? Valla fazla da koyulaşmıyor ya. Farming on yedide koyulaşıyordu. Biz şu an umarım hani ilaçlıyoruzdur. Öyle umuyorum. <laughs> Umarım boşa bir iş yapmıyorum. <laughs> Bunlar niye böyle kalmış abi? Bu ne? Onlar öyle kalmış ya. Neyse olsun bakalım, bir şey olmaz. Bir de şöyle gidelim. Hani biz şu an inşallah ilaçlıyoruz. Allah pek de ilaçlıyor gibi durmuyoruz ama. Bakacağız abi, bakacağız. Şöyle gidelim. Biraz da şöyle ilaçlayalım. İlaç değil bu gerçi. Gübre mi bu? İlaç mı bu? Ne bu? <laughs> Tamam kapatalım abi, yeter bu kadar. O evet ilaçlamışız. Bak sağ altta yazıyor. Gübrelendi yüzde yüz yazıyor. Tamam tamam süper. Şu an çok mutlu oldum abi. Zamanı hızlandırıyorum arkadaşlar. Fulle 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 fulle. Evet zamanı fullledik. Şimdi ekinlerimiz büyüsün abi. Biz de şu araçlarımızı bir düzenleyelim arkadaşlar. Şunu bir şuraya koymak istiyorum ben. Şu arkamızdaki ilaç makinesini. Tamamdır. Bu arada bir şeye bakalım abi. Bizim e, arsa durumumuz ne yönde? Şöyle bakayım. on dört numara bizim. Aslında abi on beşi de alacağız. on altıyı da on yediyi de hepsini alsak çok güzel olur ya. Şu on yedi abi komple garaj yaparım. Garajdır, silodur vesaire. Harika olur. Neyse ilerleyen zamanlarda yapacağız. Şu ekini bir kaldıralım arkadaşlar. Yani hasat edelim, satalım. Daha sonrasında ben büyük ihtimal şurayı alacağım abi. Buraya garajdır, evdir ve benzeri şeyleri kuracağız. Hani çiftlik olayımız olacak artık diyebilirim. Şu aletleri de bir düzenleyelim abi. Şu mibzeri de ben bir kenara çekeyim.
Nere lan bu mimzerin önü? <laughs> Şuradan takıyormuşuz. <laughs> Boşuna dolandık abi. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Bunu bir kapatalım. Bunu da geri geri yanaştıracağız şuraya. Düzen içinde çalışmak önemli. <laughs> Düzenli olacağız abi. Gerçekte pek düzenli <laughs> değilimdir ama oyunda bir düzenli olalım. Gerçi gerçekte de fena değiliz. <laughs> Düzeni severim de yapmaya üşenirim. Çok değişeyim o konuda. Evet. Şöyle tamamdır. Şu remorkumuzu da bir çekelim abi. Evet, taktık hocam. Şunu da geri geri yanaştıralım. Sonra biçerimizi de yanaştıralım. Yalnız bu aletlerin hepsi bizim ya. O çok güzel ya. Vallahi ne güzel lan, sıfırdan hem arsa aldık hem alet aldık. Güzel oldu. Tamamdır. Şu traktörde şöyle çekeyim. Dur, motoru kapat. Hah. Otomatik çalıştırma kapalı ya, sürekli unutuyorum istop etmeyi. Sadece biçer böyle biraz eski almışız. Görüyorsunuz şöyle. Biraz eski ama olsun bakalım. İleride çok çok daha iyilerini alır. Siz beğendiğiniz sürece bu seri devam edecek arkadaşlar. Allah. <laughs> Remorku takıp gittik. Neyse olsun bakalım. İstop et reis. Evet, ekinlerin büyümesini bekliyoruz. Hava falan karardı arkadaşlar. Bu arada ben e, bir tane daha traktör almayı düşünüyorum. Onu da dediğim gibi hasat ettikten sonra tarlamızı alalım. Evet arkadaşlar, hava karardı. Şöyle görüyorsunuz, ekinlerimiz hala büyüme aşamasında. Gece atmosferi oyunda çok güzel ya. Şunu, şuna bir bakar mısın abi? Çok efsane ya. Şöyle hatta aracımıza binelim. Görüyorsunuz abi. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Efsane. Hadi bakalım ekinlerimizin büyümesini bekleyelim. Cin cin çıkacak, cin çıkacak, cin cin çıkacak, cin çıkacak. Aha çıktı. Abi şu atmosfere bir bakar mısın ya? Hava aydınlanıyor böyle. Tabi zaman hızlı ya, bulutlar bayağı hızlı geçiyor ama çok güzeldi ya. Ne yaptım biliyor musunuz? Gece böyle bekledim abi, durdum. Tamamen izledim böyle. Şarkı da açtım. Çok efsane. Oyunun grafikleri gerçekten çok güzel olmuş. Helal olsun yapan kişilere. Hani kaç yıldır nihayet güzel bir grafik yaptı. Ekinlerimiz hala büyüyor arkadaşlar. Evet, buğdaylarımız bir kademe daha büyüdü arkadaşlar. Buğday. <laughs> Ne güzel ya. Abi harika. Bu oyun var ya, beni acayip mutlu ediyor. Çok şu an hani rahatladım. Bu ne lan? <laughs> Burayı, burayı ekmemişiz abi. Burayı da ekmemişiz. Çok değişik olmuş. Dur şura. Evet, orayı da ekmemişiz. Gerçekten bize bura, bizim ektiğimiz tarla bu kadar olur. İşte ne bekliyorsun ki? Arkadaşlar şu an bir şey oldu da bu ne oldu lan böyle? Bu ne? <laughs> Bazılarının üstü böyle oldu bu. Normal mi abi? Bu büyüdüğünü mü gösteriyor yoksa?
Sıkıntıya mı girdik biz ya? Abi korkuyorum. <laughs> Umarım kötü bir şey olmaz. Umarım düzgün bir şekilde hasat ederiz. Bakalım. Umarım e, hani hepsi böyle olursa bir problem olmayacak da. Eskisi gibi kalırsa bir problem olacak gibi. Oğlum bu ne lan? Biz bunu ekmedik ki. Ne ektik lan biz? Bu mu lan yoksa buğday? Neyse bek bekleyelim. <laughs> Evet arkadaşlar, buğdaylarımız büyüdü. Hasada hazır yazıyor. Görüyorsunuz. Ee, bitki soldurma şu an kapalı. Bu buğdayları sabah biçeceğiz abi. Şimdilik biraz daha bekleyelim. Sabah biçelim. Evet arkadaşlar, ekinlerimizi hasat etmeye vakti geldi. Sabah oldu. Şöyle güzel bir şekilde hasat edeceğiz. Yalnız iyice düzgün yanaşmamız lazım abi. Bizim komşunun tarlası da büyümüş. Bir şey ekmiş <laughs> ama anlamadım ne ektiğini. Şöyle indirelim abi. Çalıştıralım. Ve başlayalım. Haydi bismillah. Hadi bakayım. O arkadan şeyi de bırakıyor. İlk defa oyunda hasat yapıyorum. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Arkada ee, saman şeyi de bırakıyor. Onu kapatabiliyoruz aslında. Kapatsak diyeceğim. O ile kapanmıyormuş. Neydi onun tuşu? Evet, bulamadım onu arkadaşlar. Mecbur arkadan bırakacak. Yapacak bir şeyimiz yok. Neyse, ekerken zaten biz bunları temizleriz abi. O konuda bir problem yok. Şöyle F P S'e geçelim. Güzel güzel tarlamızı hasat edelim abi. Ben yalnız şuradaki ota gıcık oldum. Bunu da nasıl kaldıracağımızı bilen arkadaşlar varsa yazsın abi. Oradaki otu kaldıralım. Of, bir anda ne kadar hızlı döndük ya. Yalnız güzel verim var. Neredeyse tek gitmedi hani. Komple doldurduk da neden gitmiyor lan araba? Abi gücü yetmiyor deme bana. Abi cidden arabanın, daha doğrusu biçer döverin gücü yetmiyor ya. Böyle iş mi olur? Gerçekten biçer döverin gücü yetmiyor. Farklı bir taktikle biçeceğiz arkadaşlar. Bu arada biz ilerleyen <laughs> dönemlerde bir de biçer döver alsak iyi olacak. Evet abi, bayağı dandik bir biçer döver almışız. Ee, kötü olmuş. Zaten tipi de eskiydi. Niye böyle bir biçer döver aldım? Gerçekten bir bilgim yok. Ama bunu <laughs> bir sonraki bölümde değiştireceğiz abi. Şu e, tarlayı bir sağ salim hasat edelim de ekinleri de satarız. Değiştiririz diyeceğim. Gitmiyor ki bu. Bundan sadece yukarıdan aşağı gelmek lazım abi. Başka türlü olmuyor çünkü. Biçer döver açıkken <laughs> biçer döver gitmiyor. Neyse olur abi. Yeni başladık. Fakirin çilesi bitmezmiş.
Böyle aşağı doğru kaptırıp gidiyor. Onda bir problem yok da yukarı gelirken sıkıntı çıkarıyor. Neyse biz de böyle biçeriz. Daha fakiriz abi. Daha gelişeceğiz oyunda ya. Daha ne biçer döverler göreceğiz inşallah. <laughs> Böyle tekrardan üste doğru gidelim. Tren gidiyor. Ay maşallah, trene bak be. Bu arada yere dökülen saman balyalarda aracı etkiliyor abi. Sallanıyor böyle üstünden geçerken. O da gayet güzel olmuş. Helal olsun. Şöyle dönelim abi. Biçer döverinin dolmasına az kaldı bu arada. Birazdan dolar diye düşünüyorum. Mecbur aşağı doğru gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Çünkü biçer evet doldu. Abi ilk biçer döverimizi de doldurduk. Bak farming serimizde bu bir ilk. Böyle borumuzu açalım. Motoru kapatalım. Biz gelene kadar yakıt yakmasın. Evet abi remorkumuzu alıyoruz. Ve gidip dolduracağız abi. Vay be. Şöyle geri geri gelelim. Aslında biraz daha büyük remork alabilirmişiz ama şey istiyorum arkadaşlar. Sürekli hani en düşükten almaya başlayalım. Bütün araçları alalım istiyorum. Evet. Yeni sesle doluyor abi. Ekin doldurma sesi de değişmiş ya. on yedi böyle değildi. Hani sıra sıra bütün araçları kullanarak gidelim. Daha güzel olur. Böyle farming'in en son aracını aldığımızda böyle garajımıza bakarız. Her araçtan olur. Çok güzel durur ya. Onun için tüm araçları almak iyidir arkadaşlar. Hani sıra sıra gidelim. En kötüsünden en iyisine doğru. Bayağı doldurdu ya. Evet, neredeyse remorkun kapasitesi dolacak abi. Tamamdır. Biz abi biçmeye devam edelim. Evet, şöyle devam ediyoruz bakalım. Yalnız traktörü stop edek lan. Hah, tamam ettik. Yakıt yakmasın abi. Evet arkadaşlar, biçer döverimiz doldu abi. Hem biçer hem döver. Şöyle gidelim. Ee, zaten remorkumuz da dolmak üzere. Ben buraları biçtim. Birazcık işçiye verdim abi. Ama yüzde doksanını kendim biçtim. Çünkü işçi sapıtıyordu. Ne güzel geçiyor traktör ya şunların üstünden bak. Bak bak çok güzel. Vallahi çok güzel ya. Şöyle yanaşalım arkadaşlar. Şunun borusunu açalım. Dur abi az ileri al traktörü. Tamamdır. Doldur baba.
Süper. Evet, şöyle hepsini stop edelim ve bu videoyu da burada noktalayalım arkadaşlar. Evet. Bir sonraki bölümde bu tarlayı komple bitireceğiz. Ee, yeni bir remork alırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir sonraki bölümde yeni bir remork alacağız. Çünkü bu doldu. Ondan sonra o remorku da alacağız. Sonra bu ikisini de satmaya götüreceğiz abi. İki remork gideceğiz yani satmaya. Ee, ondan sonra da ürünlerimizi satacağız bir sonraki bölümde. Silomuz olmadığı için şu an gidip dökemiyoruz. Onun için mecbur satmamız gerekiyor. İleride de silo aldığımız zaman içine döker depolarız abi. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.